Yukarıda verilen olayların hangilerinde maddenin kimyasal yapısında değişim olur? Yani kimyasal olay olması gerekmekte. Buharlaşma, erime, donma gibi olaylar fiziksel olaylardır. Bu yüzden alkolün buharlaşması fiziksel bir olaydır. Kirecin söndürülmesi işleminde kalsiyum oksit bileşiği ile su tepkimeye girerek kalsiyum hidroksiti oluşturmaktadır. Burada bir kimyasal değişim gerçekleşmektedir. Bu yüzden üçüncü öncülü alırız. Kırağı oluşumu maddenin gaz halinden katı haline geçmesidir. Yani kırağılaşmadır. Fiziksel bir olaydır. Boyanın kuruması ve betonun donması gibi olaylarda madde tekrardan elde edilemediği için kimyasal bir olaydır. Cevabımız 1-3 D şıkkı olur. Yukarıda verilen olaylardan hangileri sırasında kimyasal değişim olur? Şekerin suda çözünmesi sürecinde su buharlaştırılırsa şeker tekrardan elde edilebilir, yani fiziksel bir olaydır. Sütten yoğurt yapımı sırasında bir mayalama gerçekleşmekte ve mayalama işlemi kimyasal bir olaydır. Bu yüzden ikinci öncülü alırız. Elmanın kesilmiş yüzeyinin kararması bir kimyasal olaydır. Gümüşün elektriği iletmesi fiziksel bir olaydır. Hemen burada şunu hatırlatmak isterim. Tuzlu suyun elektriği iletmesi kimyasal bir olaydır. Ama gümüşün elektriği iletmesi fiziksel bir olaydır. Bu yüzden dördüncü öncül fiziksel, bunu almayız. Cevabımız 2-3 C şıkkı olur. Yukarıdaki olaylardan hangilerinde sadece fiziksel değişim gözlenir? Maddenin sadece molekülleri arasında bir etkileşim varsa burada fiziksel bir olay vardır. Akşam saatlerinde gökyüzünün maviden kızıla dönmesi fiziksel bir olaydır. Işığın kırılmasıyla gerçekleşir. Buğdayın öğütülmesi aynı bir taşın kırılması, bir kağıdın yırtılması gibi bir olaydır ve fiziksel bir olaydır. Kömürün yanmasında ise yanma olayı gerçekleşir ve bir kimyasal olaydır. 1-2 fiziksel olduğu için cevabımız C şıkkı olur. Aşağıdaki değişimlerden hangisi kimyasal bir olaydır? Damıtılma işlemleri fiziksel bir olaydır. Havanın damıtılmasında yoğunlaşma olayı kullanılmaktadır ve fiziksel bir olaydır. Suyun donması maddenin sıvıdan katıya geçmesidir ve fiziksel bir olaydır. Tesisteki suyun soğumasında ise su buharlaştığı için ısı alır, yani fiziksel bir olaydır. Mumun erimesi yine maddenin katıdan sıvıya geçmesidir. Fiziksel bir olaydır ama azot gazının yanması bir kimyasal tepkimedir ve yanma tepkimeleri kimyasal tepkime olur.
Aşağıdaki olayların sonucu maddenin yapısına meydana gelen değişmelerden hangisi yanlış verilmiştir? Sütün ekşimesi bir kimyasal olaydır. Doğru. Unun nem çekerek topaklaşması ıslanma sonrasında olur, fiziksel bir olaydır. Zeytinyağından sabun elde edilmesi bir kimyasal tepkime ile gerçekleşir. Doğru. Üzümden pekmezin elde edilmesi mayalama ve bunun gibi işlemler geçirdiği için kimyasal bir olaydır. Mermerin limon tarafından aşındırılması kimyasal tepkime ile gerçekleştiği için bu da doğru. Cevabımız D şıkkı olur. Yukarıdaki verilen olaylardan hangileri fiziksel bir değişimdir? Fiziksel bir değişim maddenin sadece moleküller arasında gerçekleşen bir olaydır. Barajlardan elektrik üretilmesi fiziksel bir olaydır. Çünkü hareket enerjisini elektrik enerjisine dönüştürüyoruz. Gökkuşağının oluşumu yine fiziksel bir olaydır. Sütün içerisindeki yağın çöktürülerek elde edilmesi, yani tereyağının elde edilmesi yine bir fiziksel olaydır. Cevabımız E şıkkı olur. Yukarıda verilen olayların hangilerinde kimyasal değişme gerçekleşir? Kimyasal değişmenin gerçekleşebilmesi için maddenin iç yapısının bozulması gerekmekte. Sofra tuzunun suda çözünmesi sonrasında su buharlaştırılırsa tuz tekrardan elde edilir. Bir numaralı öncül bu durumda fiziksel bir olay olur. Mermer yüzeyde kesilen limonun yüzeye leke bırakması, limonun mermeri aşındırması sonrasında bir kimyasal tepkime sonrasında olduğu için kimyasal bir olaydır. Suyun buharlaşması fiziksel bir olaydır. Bu yüzden hal değişimleri fiziksel olay olur. Gümüş yüzeyin kararması, gümüşün oksijenle tepkimeye girerek yanması sonrasında gerçekleştiği için kimyasal bir olaydır. Cevabımız 2, 4, B şıkkı olur. Yukarıda kavram haritasında kimyasal değişim ile ilgili olanlar doğru kabul edilip takip edildiğinde hangi çıkışa ulaşılır? Kirecin söndürülmesi bir kimyasal tepkimedir. Kalsiyum oksidin su ile tepkimeye girerek kalsiyum hidroksidi dönüştürmesi bir kimyasal tepkime olacaktır. O yüzden kimyasal tepkime olduğu için kimyasal değişimdir, yani doğrudur. Arabada hava yastığının açılması, azot gazının oksijenle tepkimeye girerek azotlu bir oksijen çıkartması sonrasında bir kimyasal tepkime gerçekleşir. Doğru. Mayalama olayı yine kimyasal bir olaydır. Bu durumda kimyasallar doğru verildiği için bir numaralı öncülden çıkarız. Cevabımız A şıkkı olur.
Yukarıda verilen olaylardan kaç tanesi kimyasal bir olaydır? Petrolün damıtılması. Damıtma işlemi kaynama noktası farkından yararlanıldığı için fiziksel bir olay olur. Üzümden şarap elde edilmesi mayalama gibi bir işlem olduğu için kimyasaldır. Tuzun suda çözünmesi fiziksel bir olaydır. Karbondioksit gazının suda çözünmesi. Karbondioksit gazı suda çözündüğü zaman suyla bir araya gelerek karbonik asit oluşturur ve oluşan bu karbonik asit de kimyasal bir olaydır. Oksijen gazının suda çözünmesi, gazın suda çözünmesi sonrasında tekrardan gaz sudan çıkabilir. Yani fiziksel bir olaydır. İki tanesi kimyasal olduğu için cevabımız B şıkkı olur. Olaylarından hangilerinde maddenin kimyasal yapısı değişmiştir? Yani bize kimyasal olay olmuştur deniliyor. Camda buğu oluşması fiziksel bir olaydır. Çünkü maddenin gaz halinden sıvı haline geçmesidir. Amonyak gazının suda çözünmesi. Amonyak gazı suda çözündüğü zaman kimyasal bir değişim gerçekleşir. Çünkü burada amonyak su ile tepkimeye girerek amonyum ve OH iyonları oluşturabilir. Bu yüzden kimyasal bir olaydır. Potasyum katısının suda çözünmesi sırasında potasyum su ile tepkimeye girerek potasyum oksit oluşturur. Aynı zamanda hidrojen gazı açığa çıkarır, bir kimyasal olaydır. Sıvı yağ ve su karışımının ayırma hunisiyle ayrılması yoğunluk farkından yararlanarak ayırma yöntemidir. Fiziksel bir olaydır. Bize kimyasalı sordukları için 2-3 E şıkkı cevabımız olur. Yukarıdaki değişimlerin fiziksel ve kimyasal olarak gruplandırılması hangi seçenekte doğru verilmiştir? Kükürt çubukların dövülerek toz haline getirilmesi fiziksel bir olaydır. Gökkuşağının oluşumu fiziksel bir olaydır. İyodun süblimleşmesi bir hal değişimi olduğu için fizikseldir. Suyun elektrolizinde su parçalandığı için kimyasal bir olaydır. Çinko ve bakır metallerin eritilerek pirinç oluşturulması bir karışım elde edilmesidir, fiziksel bir olaydır. Bakır kaşığın yeşillenmesi bir yanma olayıdır, kimyasaldır. Petrolün damıtılması kaynama noktaları farkından ayırma yöntemidir, fizikseldir. Kimyasal olanlar daha az olduğu için D ve F kimyasaldır. Bu durumda da cevabımız A şıkkı olur.
Aşağıdaki değişimlerden hangisi yanlış eşleştirilmiştir? Mayalama olayında kimyasal bir değişim gerçekleşmektedir ama bize fiziksel verdikleri için yanlış. Genleşme maddenin ısı alarak uzaması anlamına gelir, o yüzden fizikseldir. Çürüme olayları kimyasaldır. Buharlaşma ve süblimleşme olayları da maddenin hal değişimidir. Buharlaşma maddenin sıvıdan gaza, süblimleşme maddenin katıdan direkt gaz haline geçmesi olayıdır. Bunlar fiziksel olaylardır. Tek yanlış verilen A cevabımız olur.